Selam, bugün hayvanlardayız. Şimdi hayvanları hep birlikte okuyacağım bulduğum kartlarla beraber. Hadi başlayalım. Sincap, squirrel. Baykuş, owl. Tilki, fox. Kirpi, hedgehog. Kedi, cat. Maymun, monkey. Aslan, lion. Fil, elephant. Kaplan, tiger. Birazcık yukarı, giraffe. Yani zürafa. Timsah, crocodile. Koala, koala. Kunduz, beaver. Rakun. Kesinlikle racun değil. Raccoon. Köpek, dog. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kanalımdaki videoları seviyorsunuzdur. Şimdilik hoşçakalın. Daha uzun bir videoda görüşmek üzere.